Ve öteki yaratılış, yani öldükten sonra diriltilme ona aittir. Bu ayet ölümden sonraki dirilişi kesin bir gerçek olarak ilan eder. İlk yaratılışı gerçekleştiren Allah elbette ikinci kez yaratmaya da kadirdir. İnsan toprağa karışıp yok olduğunu sansa da aynı kudret o toprağın içinden yeni bir hayat çıkaracaktır. Çünkü Allah hem vaadinde sadıktır hem de adalet sahibidir. Rabbimiz sanki şöyle seslenir: Ey insan! Seni bir damladan yaratan ben değil miyim? Seni yeniden yaratmam benim için nasıl zor olabilir? Bu ayet kalbimize şu hakikati kazır: Diriliş bir mucize değil, ilahi adaletin kaçınılmaz sonucudur. Nasıl ki baharda ölü toprak yeniden diriliyorsa, insan da bir gün Rabbin kün emriyle yeniden dirilecektir. O gün bütün perdeler kalkacak ve herkes yaptıklarının karşılığını eksiksiz görecektir.